Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta Jhin oynuyoruz. Uzun zamandır ADC oynamıyordum. Bir ADC oynamak istedim. Vayne alacaktım, yalan söylemeyeyim, onu da videosunu çekerim de zaten. Arkadaş top lane'e Vayne aldığı için ben Vayne alamadım. Ne alsam ne alsam diye düşündüm. Sonra yorumlarda hep bir Jhin isteyen arkadaş vardı. O yüzden Jhin aldım. Jhin benim en sevdiğim ilk 3 ADC'den bir tanesidir ama bilgisayarda arkadaşlar. Burada Jhin'in şarjör doldurma süresi falan çok sıkıntı. Wild Rift'te Jhin'e bir türlü alışamadım. Burada da yani kahramanı seviyorum ama Wild Rift'te biraz farklı gelmişti. Bakalım bugün neler yapacağız. Bugün nasıl gelecek hep birlikte izleyip göreceğiz. Karşımızda Jinx Thresh gibi bir klasik ikili var. Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bakalım bu ikiliye karşı neler yapacağız. Öne geçersem patır patır her mermide tek atarım bak. Onu yemeyelim. Güzel. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da abone değilseniz abone olursanız cidden çok tatlı olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Onu da ye. Tamam, güzel. Hop, oyun başı hasarımız da ne kadar düşükmüş lan. Minyonları bile kesemiyorum ha. Hop, bunu da alalım. 1, 2. Abi sanat tasarımı, seslendirmesi falan en iyi olan, en iyi şampiyonlardan bir tanesi. Hatta belki de en iyisi. 4. Nasıl kaçırdım? O da öldü. Şey burada ya, kata burada. Kata burada. Lan son anda döndü sana kanka. Seni kurtarmam lazım. Buradan acil çıkmamız lazım. Hepimiz öleceğiz ha. Eğri öldürdü mü onu? Eğri de öldürmedi, cana bak. Sen nerede base atıyorsun ki? Şurada mı? Yetişemedik. Neyse şurayı bir ittirelim, ondan sonra base'leyelim hemen. Güzel başladık oyuna, güzel. Lilia'yı kesmem tatlı oldu ya. Lilia'yı zaten direkt görüp gittik. Base atmayacağım. Açlık yapıyorum da base atmayacağım. İlk döndüğümde Youmu'yu almak istiyorum. Hop. Tamam, çıktım. Şu büyük minyonu kaçırmayalım da. İttirin koridoru. İttir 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 ittir. İttir kardeşim. Şu çalılara da yeteneklerimizi atıyoruz. Diğer telefon niye titreyip duruyor? Neyse, önemli değilmiş.
Çıkıyorum. Şu an zorlamayacağız çünkü ben şu an takasa girmem. Bak Jinx'in üstünde item var değil mi? Evet, gitmiş item almış. Bizim üzerimizde item yok. Bizim şu an koridorda kalma amacımız gidince Youmuu'yu bitirmek abi. O yüzden değişik değişik agresif şeyler yapmıyorum. Şunu bir atalım oraya. Minyonları temizlememize yardım etsin. Tamam, bunlar 5 oldu. Şu an agresif isteyecekler herhalde. Bizi tutarsa o. Evet. Benim suçum. Şu senaryoyu adım <laughs> gibi biliyordum. Bizi tutarsa keseceklerini de biliyordum. 5 level oldu çünkü. Tamamen kendi bokumu öldüm. Açlık işte, açlık arkadaşlar, açlık. Aç gözlük yaparsanız bu olur. Dikkat et Kayn. Tamam kanka, bence çık ya. Ölecek gibime geliyor. Gibime gelmiyor, ölüyor. Hepsini yedirdik de. Kayn'in öleceği de belliydi ya. Neyse, hata yapabilir. Biz de hata yaptık. O da hata yaptı. Problem yok. Şu kuleyi dövüp buradan bir plate almaya çalışacağım. Hadi yat aşağı. Bu son iki mermiyi biriktirme olayı çok iyi oluyor abi. Yani rakip o kadar vuracağınızı bilmiyor ama tek komboda bayağı hasar çıkartabiliyorsunuz. Şuradaki plate alabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam, hemen çıkıyorum. Bu skor iyi oldu. Bu skor iyi oldu. Abi direkt Dominik Efendisi. Yani aşırı zırh delme oynuyoruz. Bu yani rakibin zırhı yoksa da zırh deliyoruz ya. Mesela Jinx'in her kahramanın kendisinden bir zırhı oluyor zaten belli bir oranda. Şimdi biz o zırhı da deleceğiz, tek atacağız. Tamam, çıktım. Yuumi vallahi ulti açtığında kanka çok zorlayamam. Ben şey bak. Ben de hafıza gitti bu ikinci video değişi falan ya. 2 mi 3 mü? 3 de olabilir. Jinx Lonca'dan arkadaşlar. Normalde support main değil ama sağ olsun biz dedim ki bot pre mi yapsak dedim, hemen support aldı. O yüzden buradan ayrıca da teşekkür ediyoruz. Bunu videonun başında da söylemiş olabilirim de unuttum işte. Ah be. Yemedi. Anla ki güzel deneme. NT. NT dediğimiz şeylerden bir tanesi.
Kanka öyle bir giriş şekli yok la. Vallahi yani yarardan çok zararım var senin ya ormancı. Şundan sektirsem öldü. Aa, ters tarafa sekti ya. Ters tarafa sektirdik, benim suçum. Burayı bir tık kötü oynadım da şeye kızmaktan oynayamadım burayı. Kayn'e kızmaktan oynayamadım. Ayakkabımı da çıkayım, bizim için ayakkabı da önemli. Güzel. Hemen koşuyorum. Şu an 11'e 8 yeniliyormuşuz. 0-4'te Vayne varmış. Aferin kanka. Bana Vayne salmadığın bu muydu yani? Fitlemek için mi Vayne'i salmadın? Eşşoğlu eşek seni. Z'de 3-3. Nasıl taşıyacağız bilmiyorum ya. Rakipler aman vermiyor. Biz nasıl taşıyacağız? Şu an aşırı güçlüyüm, saldıracağım. Hasarıma baksanız abi. Dolma tamam mı şarjör? 3 saatte dolma kanka. <laughs> Sen range'den çıktığını mı sanıyorsun kanka? Bu oyun kana susamış çıkmayacaktım sözde. Bana zorla kana susamış çıkartacaklar yani. Bu kadar kastırıyorlar. Ben nasıl hayatta kalacağım? Bunun canı ne kadar ki zıplayıp bir... Öl lan. Burada daha fazla durursak biz öleceğiz. O yüzden base'leyeceğim şimdi. Şarjör tam bitecek yeri buldu. Yanlış yeteneğe verdim. Gel kata gel, ağzına bir tane vurayım gel. Oğlum siz hayırdır, ben kastım ha. Dikkatli olun yani. Ultime 7 saniye var. Bak bak çalıda çalıda çalıda. Aa, tamam öl. Ya çok kişi olunca kime vuracağıma karar veremedim. Biz çok kötü ulti atıyoruz bugün ya. Vallahi kime vuracağıma karar veremedim. O yüzden hiçbirine vuramadık. Base'lesem mi? 2300 para var da. Bir base atayım. Fırtına biçen ve kana susamışım. Bu kadar öne geçmişken hadi. Neyse çıkayım ya. Fırtına biçen çıkayım. Yuumi var zaten. Canı artık Yuumi'den şey yapacağız. Ne olur ejderi vermeyelim. Tamam, ejderi aldık. Önemli olan o benim için.
Biraz kastırmışlar yani baktığımız zaman tam benim 9500 farmım var ama karşıda 6-0 bir Canon, 4-2 bir Lilia. Yani sıkıntı yaratabilecek şeyler var. Bot kaç kere daha çağıracağım. Evet kanka tamam. Süpersin Kane'cim. 0-5 Kane bize oyun öğretiyor ya. Fevkalade oynuyor ya, bize şey yapıyor. Ben koşalım şöyle. Umarım Yuumi kankamla taşırız ya. Şu ayakkabıyı da çıkmam gerekiyordu biliyor musunuz? Bu Jhin için çok önemli aslında ayakkabı. Orada kimse yok muymuş? Ya şimdi bota gitsem bir dert. Tamam botun kulesini açtım da. Hasarım çok yüksek abi. Bunu bir yerlerde kullanmak lazım da. Sıçra atasım var şu şeye. Dön hadi. Tamam, buraya kadar gelmişken burayı kuşatacağız. Şuranın kulesini bir açalım. Uf, hasara bak. Arkadaşlar bugün ulti atamıyorum. Ne yapalım? Ne yapalım işte, adam olamadık ya, ne yapalım. Atamıyoruz bugün ulti. Evet. Kötü atıyorum. Ne yapayım? <laughs> Normaldeyiz de ulti konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Hemen base'leyelim. Çok da etrafta durmamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar oyun birazcık bize bakıyor. Aşırı öne geçtiğimiz için. O da ebediyi mi alsak bombardıman. Bombardımanın eksikliğini çok yaşıyorum aslında. Ebediden önce bombardıman çıkacağım. Çünkü hasarım zaten çok. Biz jungle'ımız yok. Top lane'imiz de yok. Yani bizim ejder alma, alamet alma gibi bir olasılık ben çok az görüyorum. Yine de şu red'i çalmayacağım. Paylaşacağız nasıl olsa. Alsın eşek. Kanka alsana. Bilmiyor abi, bilmiyor. Bana red salmaya çalışıyor. Ben direkt çıktım. Yumican. Oğlum nereden yedik o kadar hasarı? O kadar hasarı nereden yedim lan? Vallahi ölüyorduk. Orada ölseydim çok ağlardım. Yuumi çok az can bastı lan. Niye öyle oldu? Daha fazla basar diye şey yapıyordum. Şu an benim her mermi yamultur. Şu an her mermi yamultur ama. Burada mısın lan kata?
Ben dedim benim her mermi yamultur diye. Kayn skoru çalmak için götünü yırttı. Bak Yuumi'ye laf edecek. Sen bokumu ye kanka. Aynen sal da bokumu ye sen. 0-5 gidiyorsun, sana kill mi salacağım? Niye biliyor musun arkadaşlar? Durmadan ölüyor ve şöyle bir şey var. Şimdi kill salsak öldü ola. Kill salsak karşı takıma daha fazla gold verecek. Yedi bak bunu yedi. Yedi oğlum, siz görmediniz. Tuttum onu. Ben tank falan dinlemem şu an, döşerim de. Aha nasıl yemedim ama ultisini. Kayn sen çok leş bir insansın kanka. O da öldü. Nasıl ha? O ikincisinin tutmuş olması gerekiyor Jinx abi. Kimse inandıramaz onun tutmadığını bana. Lilia oğlum bak ben tamam siz dövdünüz oyunun başında bizimkilerin içinden geçtiniz ama biz onlardan değiliz kanka. Değiliz yani, Yuumi ile ben onlardan değiliz, karıştırma bizi. Öyle üzerimize falan zıplıyorsun da durmadan. Şu base'i atalım. Zedçik kankam zaten birazcık sen oynuyorsun, o da ölme ya. Tamam bombardıman bitti. Artık çok daha güçlüyüz. Şu ayakkabıyı tamamlamayı unuttum ya. Zannediyorum ki bilgisayarda oynuyorum. Şu roket kemeri çıkalım. Yapma kanka, çık. Bak mesela burada şeyi kurtarmak için Yuumi'nin ultisi boşa gitti abi. Şu ejderi alabilir miyiz? Ya hiçbir güvencem yok. Karşının ormancısı gelip direkt çalabilir de bunu. Bu çarla totem kesmek zulüm. Doğru tahmin. Dedim kesin çalıda. Lili'ye yetişmek çok zor arkadaşlar. Hareket hızı en yüksek olan şampiyonlardan bir tanesi. Gel sana bir tane vurayım lan. Tamam onu kestim de çıkacağım burada, bayağı hasar yedim çünkü. Şuradan biri gelirse keseriz ya.
Lilia da burada da zorlasam mı? Şuraya bir bakacağım, çalıda belki base at. Kesin onu. Tamam. İyi ki bakmışım ya. Base'imizi atalım. Roket kemeri. Roket kemeri çıkmasam ebedi bitiyor mu? Yok. Ne oluyor lan? Roket kemeri çıkacağız o zaman da. Bir param eksildi sanki. Ben sattım, geri alamadım mı? Ne oldu? Bir şey oldu da. Şu minyonları bir temizleyelim. Aa, o nereye gitti? O ikinci tek nereye gitti sorgulamayın. 2707. Rakibi çok geri düşürdüğümüz için Zed de zaten iyiydi. Oyunun başında iyice toparladı. Ben Thresh tutunca beklediğimden fazla hasar yiyor. Onun şeyini yersek uyutur bizi ya. Şu küreyi yerseniz nanay abi. Abi gelin buraya. Bak yamultuyorum. Her vurduğumu yamultuyorum da önde duracak bir tank yok ki yani. Üst koridorum falan haşat. Tam sıçrasını aldık. Hasarım çok ya. Güzel. Üf, götümüz çıktı Yuumi ile. Vallahi götümüz çıktı. Yuumi bilgisayarda daha çok can basıyor. Bu arada nerf yemiş olabilir. Benim belki haberim yoktur. Nerf yedi lan herhalde. Değil mi? Nerf yedi. Tamam, şimdi hatırladım. Yedi mi? Bilmiyorum, belki de yalan söylüyorum. 2v8. Net buna 2v8 diyebilirim. Belki Zed'e biraz ayıp olabilir. Ama ben 2v8 diyeceğim abi. Gerçekten öyle. Abi %43 hasar ne demek ya? Bak abi, Yuumi %16 hasar vermiş. Supportum Yuumi. Bir de Yuumi. Yuumi oynuyor. %7 hasar vermiş. Vayne, Kayn %7. Abi Ormanın ve üst koridorumun hasarının toplamı Yuumi kadar etmiyor. Ben sizin kalıbınıza sıçayım ya. Oynadığınız oyuna sokayım sizin ya. Üst koridorla jungle'ın verdiği hasar Yuumi'yi nasıl geçmiyor abi ya? Yuumi az daha zorlasa Zed'den de çok hasar verecekmiş. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.